Bak burada neler olmuş böyle anneciğim, gördün mü? Ya bu çocuklar kim böyle, kafası gözü hepsi böyle bir karışık, ben bilemedim kim bunlar anneciğim?
Bu Tinky, bu Minky, bu Kukuli.
Öyle mi? Ama bunların kafası gözü ayakları birbirine karışmış. Bunları düzeltmemiz lazım anneciğim, sen yapabilir misin? Önce neyle başlıyorsun? Bunu mu yapıyorsun? Neydi bu çocuğun adı? Ben yine unuttum. Tinky miydi, Binky mi?
Minky.
Binky. Evet, Binky'nin vücudunu taktı kızım. Şimdi de sıra ayaklarını takıyor. Evet. Mavi ayakkabılar onundu değil mi? O erkek ayakkabısı sanırım. Peki kolu? Aferin sana. Doğru taktın anneciğim. Şimdi diğer kolunu bulalım. Diğer kolu da Kukuli'ye gelmiş. Evet. Binky'yi yaptı. Binky'ydi değil mi anneciğim adı? Ben bunların isimlerini karıştırıyorum çünkü. Tinky ile Binky'yi birbirine karıştırıyorum isimlerini. Evet, bunu yaptık. Şimdi sıra bunda mı? Tinky'de. Tinky'nin vücudunu takıyoruz. Sıra ayakkabılarında. Evet. Peki ya kolları nerede? Evet, kollarını da taktık. Bazen parçalar yerinde durmuyor. Evet, bu da bitti. Şimdi sıra Kukuli'ye geldi. Kukuli'nin önce yüzünden başlayalım mı anneciğim? Ne olmuş bunun yüzüne? Ağzı gözü birbirine karışmış. Kukuli, sana ne oldu? Evet, gözleri yukarıda değil mi anneciğim? Aferin sana. Ağzını da taktık. Kulakları da çıkmış. Kulakları şurada mıydı anneciğim onun? Değil miydi? Orada olunca ayıcıya benziyor. Peki diğer kulağını da takar mısın? Kukuli'nin kafasını yaptın. Şimdi vücudunu takalım. Ayaklarını da taktık. Sıra diğer ayağında. Aferin anneciğim sana. Kollarını da mı takıyoruz? Değil mi? Yanlış mı oldu? Onu diğer kola takacağız sanırım. Bak. Heh. Evet, bu da burada. Evet, Kukuli'yi de yaptık. Hepsi doğru bir şekilde oldu. Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Meryem Su hepsini doğru bir şekilde eşleştirdi. Eğer oyunumuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın çocuklar.
Hoşça kalın.